Değerli basın mensupları, çok değerli çalışanlar, mühendisler, ustalar, işçiler, Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, değerli çalışma arkadaşlarım, tarihi projede tarihi bir ana tanıklık ediyoruz, şahit oluyoruz. Bildiğiniz gibi İstanbul, Bursa, Balıkesir, Manisa ve İzmir'i birbirine otoyolla birleştirme fikri çok uzun zaman öncesine gidiyor. 70'li yıllarda Türkiye'nin gündemine gelen bu büyük proje ne yazık ki İzmit Körfez geçişiyle ilgili birkaç deneme yapılmış fakat sonuç alınamamış. 99 depreminden sonra da tamamen proje rafa kalkmıştı. İktidara geldiğimiz ilk günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın, o zaman başbakandı biliyorsunuz, talimatıyla İstanbul'u Bursa'ya öncelikle, daha sonra Balıkesir, Manisa ve İzmir'e en kısa zamanda bağlamak üzere bu projenin mutlaka bir an önce yapılması talimatını aldı. Tabii proje büyük. Finansman maliyetiyle düşündüğümüz zaman 10 milyarı buluyor. Böylesine büyük bir projeyi genel bütçe imkanlarıyla, yatırım kaynaklarıyla gerçekleştirmek tabii ki kolay değil. O yüzden de arkadaşlarımızla düşündük, taşındık ve burada en seri şekilde ancak kamu özel ortaklığıyla bu büyük projeyi gerçekleştirebileceğimize karar verdik. 2009 Mart'ında, yani dünya krizinin en derin yaşandığı dönemde biz bu projenin ihalesini gerçekleştirdik. Daha sonra hazırlık çalışmaları uzun süre devam etti ve nihayet Bugün projenin önemli bir aşamasına gelmiş bulunuyoruz. Az önce iki tünelin İstanbul tarafından gelişte sol tarafta kalan tüneli diğer uçtan Bursa tarafıyla Gemlik tarafı arasındaki iki taraftan çalışma devam ediyordu. Bu iki çalışmayı birbiriyle buluşturduk ve ışığı gördük. Değerli basın mensupları, ışık her zaman güzeldir. Işık aydınlıktır, ışık gelecektir. Dolayısıyla bugün bu mutluluğu Bursa Valimiz, Bursa Sanayi Ticaret Odamız ve Bursa'nın ileri gelen sivil toplum kuruluşları, bölgenin muhtarları ve Bursa ahalisiyle bu mutluluğu birlikte paylaşıyoruz. Aslında bu kısım, yani Gemlik'le Bursa arasındaki kısım orijinal projede yarma açık geçiş şeklinde planlanmış. Fakat üzerimizde bulunan o güzel yeşillikler, ormanlık alan dikkate alındığında biz yüklenici firmalara hasreten rica ettik. Maliyet biraz artıyor ama bu güzelliği muhafaza edelim ve burayı tünelle geçelim. Onlar da sağ olsun bu fedakarlığı yapmaktan kaçınmadılar ve gördüğünüz gibi iki adet 1250 kilometrelik, 1250 metrelik düzeltiyorum, tünelleri ile geçişi sağlıyoruz. İyi ki de böyle yapmışız. Buradaki arazi yapısı çok gevşek, adeta kil gibi. Normalde bu tip tünel çalışmalarında günde 8-10 metre yol alınırken ancak 70-80 santim iş yapabildik. Zaman zaman 15-20 santime kadar düştü. Bu da arazi şartlarından kaynaklanan bir durum. Allah'a şükür titiz ve yoğun bir çalışmayla bugünlere geldik. Şimdi <clears throat> mühim konu bu tünellerin adı ne olacak?
Şimdi tünel yapılıyor, otoyol yapılıyor. Bursa İstanbul'la birleşiyor, İzmir İstanbul'a komşu kapısı oluyor. Bunu düşünen yok. Tünelin adı Dürdane mi olsun, Selçuk Gazi mi olsun, yoksa başka bir şey mi olsun, Osman Gazi mi olsun? Bu tartışma güzel bir tartışma ama bu tartışmanın ayarını fazla kaçırmamamız lazım. Asıl işe bakmamız lazım. Merak etmeyin, bu bölgede emeği olan, hakkı olan herkesin hakkı gözetilecek ve en yakışan ismi de buraya vereceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Değerli arkadaşlar, proje bundan böyle projenin adını söylüyorum. İstanbul-İzmir Otoyolu. İstanbul-İzmir Otoyolu'nun birinci ve en önemli durağı Bursa'dır. İstanbul-Bursa Otoyolu da diye söyleyebiliriz. Bursa Balıkesir Otoyolu da diyebiliriz. Balıkesir Manisa Otoyolu da diyebiliriz. Manisa İzmir Otoyolu da diyebiliriz. Bunlar alt başlıklar. Ama başlama bitme noktasını dikkate aldığımızda yolun ismi İzmir İstanbul Otoyolu'dur. Ama dediğim gibi bunun ilk durağı ve en önemli durağı da Bursa'dır. Nüfus itibariyle de dikkate aldığımızda İstanbul ve İzmir'den sonra Bursa gelir. O yüzden bu yolun açılmasıyla birlikte Bursa'nın merkezinden Sabiha Gökçen Havaalanı'na en geç 45 dakikada gelmiş oluyor. Öyle zannediyorum ki yoğun saatlerde Bursa'nın içinde bile bir semtten bir semte bu kadar sürede gitmek zor. İşte teknolojinin getirdiği nimet bu. İşte hizmetin Türkiye'de bizi ulaştırdığı nokta bu. Vatandaşımızın rahatı için, vatandaşımızın hayat kalitesinin artması için, seyahatin eziyetten bir keyfe dönüşmesi için 12 yıldır var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Öncelikle proje etap etap hizmete girecek. Birinci etapta Altınova Bursa arası yaklaşık 40 kilometre. Bu daha doğrusu Altınova Orhan Gazi arası 40 kilometrelik kesim bitirilip hizmete alınacak. Bilahare hemen arkasından dünyanın en uzun dördüncü köprüsü İzmit Körfez Köprüsü açılmış olacak. Bir adım sonra da İstanbul Bursa arası çevre yoluna toplam 80 kilometre civarında bölümü yine 2016 bitmeden hizmete alınmış olacak. Geriye kalan Bursa, Balıkesir, Manisa, İzmir tarafı <clears throat> 2016'nın sonuna doğru İzmir'den Manisa'ya doğru Belkahve tünelleri de dahil olmak üzere 22 kilometrelik bir bölüm de hizmete alınmış olacak. Arada kalan kısımlarda çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Planlandığı gibi 2018'de tamamen İzmir-İstanbul arası ana gövde 385 kilometre, kollarıyla, katılım yollarıyla 433 kilometre olmak üzere bir de dünyanın en büyük dördüncü köprüsü dahil İstanbul, Bursa, İzmir otoyolu tamamen hizmete verilmiş olacak. Normal şartlarda bu projenin tamamlanma süresi için öngörülen zaman 7 yıl. Ama fiilen başladığı andan bitişine kadar geçen süre bu sürenin altına inecek. Yaklaşık 5 seneye inmiş olacak. Bilgilerde eksik yanlış varsa yükleniciler, Karayolları Genel Müdürlüğümüz düzeltebilir. Biz 22 ay bir ara verdik. Onun için bazı bilgiler eksik olabilir. Arkadaşlar, evet, projeyle ilgili söyleyeceğim şu aşamada bunlardan ibaret. Allah hayırlı uğurlu etsin. Kazasız belasız çok güzel bir çalışma, çok yoğun bir çalışmayla bugünlere geldik.
Dünyada krizlerden, karışıklıklardan yaprak kıpırdamazken ülkemiz dünyanın gıptayla baktığı projeleri birer birer hayata geçiriyor. Sadece bu yol değil. Üçüncü köprü, onun yolları, otoyollar, 4 şerit gidiş, 4 şerit geliş, 2 şerit demiryolu. Dünyanın en büyük havalimanı. Marmaray'ın ikizi, Avrasya Tüneli ve daha birçok projeler. Hiçbir aksaklığa mahal vermeden yapılmaya devam ediyor. Bunun da sebebi ülkemizdeki istikrardır, güçlü siyasi iradedir. Bu sayededir ki bu büyük projeler, Türkiye'yi geleceğe taşıyan bu projeler zamanında bitecek. Türkiye ekonomisi çok daha hızlı gelişme sürecini tamamlayacaktır. Ayrıca Ege bölgesindeki 5 vilayetimiz birbiriyle adeta birleşmiş olacak, enerjilerini, güçlerini, üretim, ticaret, sanayi imkanlarını da birbirleriyle birleştirilmiş olacak ve büyük bir ekosistem ortaya çıkmış olacak. Tekrar bu hummalı çalışmada emeği geçen başta Karayolları Genel Müdürümüz ve ekibi olmak üzere yüklenici grubun bütün paydaşlarına, ortaklarına, çalışanlarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gayretleri için bu bölgede yaşayan köy sakinlerimizin, Bursa'mızın, Gemliğimizin, İznik, Orhan Gazi ve bu bölgede yaşayan binlerce vatandaşımızın bu büyük projeye sahip çıkmasından dolayı da ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Projenin başında benim yakın çalışma arkadaşım olan ve bugün de mecliste milletimizin vekili olarak görev alan Habib Soluk kardeşimize de emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bütün çalışma arkadaşlarımızın bu işte emeği var. Biz büyük bir aileyiz. 100.000 kişilik bir aileyiz. Burada olmayanlar da bu projede çalıştı. Dolayısıyla biz iyi bir ekibiz. Ekip çalışmasıyla bugünlere geldik. Bundan sonra da aynı anlayışla çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bir son not, bugüne kadar projede yaklaşık %45 civarında bir ilerleme sağlamış bulunuyoruz.
50'ye ulaşmış. Her gün değişiyor çünkü takip zor. Kamulaştırma hariç 10,5 milyar eski parayla 10,5 katrilyonlukta bir harcama yapılmış. <clears throat> Burada günlük doğrudan çalışanların sayısı yaklaşık 8.000. Doğrudan, dolaylı demiyorum. Dolaylı çalışanlarını koyduğumuz zaman bunu 4 ile 5 ile çarpın. Bu işten ekmek yiyenlerin sayısı 50-60 bini geçiyor. Ayrıca 1600 makine çalışıyor. Bu bölgede bugüne kadar yaptığımız kamulaştırmalarla da bölge halkına 1 milyar 750 milyon doğrudan kaynak aktardı. Bir dolaylı, bir de doğrudan. Bunlar da işin diğer getirileri. Bunları da hatırlatmak istedim. Evet, bir zamanlar Türkiye Bolu Tüneli'ni yapamamanın acısını çekiyordu. 30 yıl geçmiş, Bolu Tüneli açılamamış. Ve o günler Bolu Tüneli'ni acaba ne amaçla kullanalım diye tartışmalar vardı. O günler artık geride kaldı. Şimdi bırakın Bolu Tüneli'ni, dünyanın sayılı köprülerinden birini yapan, dünyanın sayılı tünellerinden Ovit Tüneli'ni yapan, Marmaray gibi mega bir projeyi hayata geçiren, yetmedi yanına dünyanın en derin araçların geçeceği Avrasya Tüneli'ni yapabilen bir Türkiye var. İşte bu Türkiye ile bu ülkenin bütün vatandaşları gurur duymalıdır, iftihar etmelidir. Bizim en büyük sermayemiz, birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimizdir. Doğusuyla batısıyla bir olacağız, beraber olacağız, kardeş olacağız, birlikte Türkiye olacağız. Yolları böldük, milleti birleştirdik. Yolları böldük, hayatları birleştirdik.
Önümüzdeki dönem içerisinde buna benzer çok daha yeni ve heyecanlandırıcı projelerimizin de olduğunu bilmenizi istiyorum. Günü geldikçe bunları teker teker sizler vasıtasıyla kamuoyuyla paylaşmış olacağız. Tekrar teşekkür ediyoruz. Emeği geçenleri kutluyoruz. Milletimiz için, bölge için hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.